Sevgili dostlarım merhaba, ben Tuna Kamhi. Şifa yolunda bugün de ben de varım. Hem de kristalleri, doğal taşları, benim esas mesleğim olan ve spiritüel alanda ilerlememi sağlayan kristalleri hep beraber inceleyeceğiz ve ne anlama geldiğini göreceğiz. Hem bir yandan bilimsel hem de bir yandan spiritüel olarak ele alacağız. Yıllar önce, tam yirmi beş otuz yıl önce bir kişisel deneyim yaşadım. Bu kişisel deneyim Aragonit adlı bir taşla oldu. Boynumda o taşla oynarken birdenbire elimin yandığını hissettim. Hani nasıl elinizi bir mumun üstüne koyarsınız ve yanar çekersiniz? İşte öyle bir deneyim yaşadım. Yüce Rabbim herhalde diyorum, yani bunu spiritüel olarak yorumladığımda enerjiyi bana hissettirmek istedi. O telaşla, o keyifle ve o korkuyla, çünkü neye uğradığımı şaşırdım. Derhal bu çalışmaların içine girdim ve taşlarla, doğal taşlarla, kristallerle hizmet vermeye başladım. Yolculuğum yirmi beş yıldır sürüyor. Kadim bilgelik ve kadim bilgiler de buna eklenerek bugün hermetizm, gnostisizm, kabala, tasavvuf gibi öğretilerin içine de daldım. Hep beraber kristalleri inceleyelim. Hoşça kalın.